Evet, hepinize merhaba. <laughs> Konuşacaktık. Hepinize merhaba. Minecraft'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 2-1 yok. Bu bildiğin sade Minecraft. 2-1 yok. Oynuyoruz. Tamam. Geçen sefer ölmüştük hatırlarsanız. İşte gideceğiz. Eşyalarımız yok olmadan alacağız. <clears throat> Hatta durun yola koydum, konuşarak gideyim. Eşyalarımı alacağım. Sonra da oradaki zombisinden tutun örümceğine, eklem bacaksından tutun zombi balığına kadar ne var? Zombi balık ne lan? Pardon. Adı neydi lan? Su böceği. Yok lan. Adı neydi lan onun? Su zombisi ha. Boğulmuş işte lo. Lo ne la? Tüh, Allah kahretsin oğlum, Türkçem kaydı lan. Lo ne oğlum? Oğlum <laughs> diyorum bir de. Lo ne kardeş? Oğlum iyice sen de kaydın ha. Şeyle konuşuyorsun. Adana şivesiyle konuşmaya başladın. Oğlum konuşsana lan İstanbul beyefendisi gibi. Kardeş. Oğlum benim bu konuşma biçimimi düzeltmem lazım. Galiba çok fazla şiveli YouTube videoları falan izliyoruz. Şiveli YouTube videosu derken ne yapalım işte, izledik böyle, biz de dilimiz öyle sürüşmüş. Sürtüşmüş. Sürüş. Boş ver. Her neyse. Gidelim. Allah, sabah gözünü açınca kardeş şu yapıyı görüyorsun ya. Değiyor be kardeş. Değiyor baba. Şu yapıyı görüyorsun ya. Ya valla yaşıyorum baba ya. Bir de kendisini görsek vay vay. Tadından yemez kardeş. Vay şu uzak şehirde dolmas adı neydi lan? Soğan dolması veren herif gibi hayatın anlamı, hayatın anlamı diyeceğim az kalsın. Neymiş hayatın anlamı Kadir Efendi? Ya Allah. Hoş gördük, hoş gördük. Hoş gördük tertip. Senin lamanın niye biri burada biri içeride? Hayırdır sen ne ayaksın? Ne satıyorsun? Bu ne lan? Sen ne yapacaksın lan sütü? Ha ne yapacaksan ne yapacaksın da fazla değil mi lan? Mercan'ı gider kendim şuradan çıkartırım. İt. Bana mı tüküreceksin lan? Ha, dua et hayvanseverler izliyor. Vurma abi. Biz garibantık abla. Vurma. Vurma kardeşim. Vurmasana oğlum, beni de şaşırttın. Piç. Heh. Kendi evimin yolunu bulamıyorum kardeş, sen ne yaparsın? Kal orada sen.
Evet. Ver şu tahtaları. Bunu ben buraya niye koydum ki? Buna da bir demir verdim. Değmez. Ver hepsini ver. Ver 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 ver. Oh, ver ver ver. Ver kardeş. Ver ver ver. Ver bunu ver. Bunu ver. Şey, yukarı çıkmak için işime gelecek. Tamam, hemen burada yapıyoruz bir tane. Nerede o? Nerede nerede? Heh. Hepsini blok aç. Blok. Blok. Hepsini blok aç. Bloğa çevir. Blok, evet. Kılıç yeter ya. 4 vuran bir kılıç yeter. Bir adama bu yeter. Tahta kılıçla 50 kişi alırım ben kardeş.
Tabii efendim.
De sıkıntı şeyde. Ben şuradan kazdım. Tamam. Benim kovam yok. Ben buraya nasıl ineceğim? Nasıl ineceğim? Allah Allah, aklıma bir şey geldi lan, dur bir dakika. Gerçek hayat değil ki bu. Yün var mı bende yün? Yün mü bu? Anacı ne? Andazit mi? O ne lan? Hayda. <clears throat> Yatak koy. Yatak lan, yatak koyayım lan. Ya Allah. Denemeden bilemeyiz. Allah cezanı. Tamam. Ananı yine çıktık buradan. Unuttum lan. Videoyu sileyim mi lan? Yok lan, niye siliyorum ki kardeş? Oğlum kendime söveceğim. Sinirden kafam kaşınmaya başladı. Bu sefer iyi oynayacağım. Saçma salak fikirler yok. Çaba göster. Vaktimi boş harcamayacağım. Güzel güzel oyunu oynayacağım da burası neresi? Vallahi burada göt veren, nasıl göt verenlerin mekanına benziyor. <clears throat> Oyunda bu kadar bakır var. Bakır zırh oyuna gelmiş de daha benim güncellemeye gelmemiş. Nasıl bir güncelleme bu? Ben oyunu indirdim, bakır zırhın gelmesi lazım. Niye yok kardeş? Hayırdır, bizim ne eksiğimiz var? Biz adam değil miyiz kardeş? Senin mızrağını alırım.
Şuraya çıktım. Bak şurada gördüğünüz blok var ya, hata değil, hata falan değil o. Oraya çıktım ben. <clears throat> Kum bloklarıyla çıktım. Bir 64 blok falan gittim. Hatta belki de daha fazla. Gittim ben oraya kardeş. Sonra oraya su koydum. Su aktı. Sonra bir arkama döndüğümde baktım ki su kesilmiş. Dedim Allah Allah, ne alaka? Ya dedim su faturasını <laughs> falan mı ödemedik? Tamam. Komik değildi. Her neyse. Baktım. Dedim oğlum su niye akmıyor? Tesisat falan bozuk gibisinden. Bu harbi su akmıyor ha yani. Pardon, çaldım. Konuşurken bazı çıkabiliyor. Öyle ne bileyim. Oğlum musluğu falan kapat. Ne bileyim musluğu falan da yok ki bunun. Oyun işte suyu böyle dank diye koydum böyle buraya. Yukarıdan koydum, aka aka geldi su, sonra birden arkamı döndü böyle şak su böyle yukarıda kalmış blok halinde donmuştu. Böyle. Tamam. Tamam. Sinirini bozmayın yani. <clears throat> Elinde neyin var? Elinde bir cacık yok. Tamam. Ne de bozmuyoruz sinirimizi. Şöyle parmağı bir şey yapalım. Ellerini kullanmadan parmağı şaklatabilen bir insan. Şimdi konsantre olacağım, o yüzden konuşmak istemiyorum. Kusura bakmayın. Siz bunu niye izlersiniz ki zaten? Çok keyifsiz oldu. Herkes bir yerden başlar sonuçta. Herkes zirveden başlamadı. Herkes GTA 5 ile başlamadı kardeş. Herkes GTA 5 ile başlamadı lo. Herkes RDR 2 oynayarak başlamadı lo YouTube'a. Pizza Simulator oynadılar kardeş. Minecraft oynadılar. Oğlum animasyon izlediler lo. Oğlum Mr. Beast bile kitap okuyarak geldi la buraya kadar. Adam kamerayı açmış. Birden bine kadar saymış. Millet onu <laughs> like atmış. Bir kaç bin tane, 100.000 tane like atmış. Abonesi dakika başı adam milyonlara çıktı böyle. Tövbe tövbe. Oğlum düşünsene kamerayı açıyorsun böyle. Tamam. Normal. Başlıyorsun böyle birden bine kadar sonra 1, 2, 3. Millet de o videoyu izliyor. Böyle like'ı yağdırıyor baba. Oğlum ben daha değişik içerikler yapıyorum. Mesela benim içerikler daha değişik. Daha değişik bence. <clears throat> Böyle düşünürsek yani benim Mr. Beast'ten daha çok ünlü olmam lazım. İşte kardeşim sevenler de böyle seviyor.
Ne? İyi insanlar sevilir kardeş. Peki biz niye sevilmedik kardeş? Ne yapak, ağlayak mı? İyi diye ağlayak mı şey gibi? Umut abi gibi. Ya sponsorluk yapmıyorum ha bu arada. Sadece benzetmelerim biraz tuhaftır. İdare edin. Evet, kırıyorum. Yatağa atlasam mı lan? Yok ya, riske girmeyeyim. Bir daha oradan doğmak istemiyorum. Gününe kadar, kalp durana kadar. Oğlum vantilatör niye o tarafa bakıyor? Vantilatörün açık olduğunu unutmuşum. Ben de nereden hava geliyor diyorum. Ben burayı temizlerim hacı. <clears throat> Bak net temizlerim burayı. Burada tek bir zombi bile bırakmam. Tek bile mod bırakmam. Herkes bana diz çökecek burada, göreceksiniz. Öldüm, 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 diriltmeyin baba. Öldüm baba. Okçu, oku atanım ben var ya. O oku çevireyim onu ben evesinin. Alemin kralı benim ulan.
Tabii efendim.
Siz kimsiniz? Önce bu uyuyayım da. Annemizin de dediği gibi uyuyacağız, uykuya alacağız, sonra kalkacağız öyle. Öyle gelişiriz. Sempatik konuşmak arada lazım kardeş ya. Hep böyle kardeşli mardişli böyle dayılı mayılı konuşursak millet kaçar gider oğlum. Keko kanalı falan. Keko <laughs> değilim oğlum ben.
Ne alaka? Ne alaka?
Az biraz şeyiz. Konuşmamız biraz tuhaftır. Bekleyin lan. Hepinizi şey yapacağım he. Zamanı var. Hepinizi şey yapacağım. Creeper. Zamanı var. Az bekle. Az bekle yeğen. Yatağı buraya koydum. Artık burada dirileceğim yeğen. Tamam yeğen. Dalak malak. Şöyle irice bir kardeş. Koy şunu. Koy şunu. Uy, kardeş. Hayırdır? Burada bir şey varmış. İskelet. Bana ok çakmış. Öyle oku çakmış yani. Ok sadece yok. Başka bir şey yok. <laughs> Bırak. Oğlum bırak bas. Söverim ha. Gelsem vallahi çok pis yapacağım. Çok pis ederim size. Abi. Pis ederim ha. Bak pis ederim. Pis ederim lo.
Oğlum daha edit yapmayı bilmiyorum bu arada. Arkadaşlar ben edit falan yapmayı bilmiyorum kardeşler. Biliyorum da çok az elimde malzeme var. O yüzden bu malzemelere göre videolara şey yapıyorum. Küçük. Oğlum bu ne lan? Sadece tahtaya ele geçirmişim. Tamam bu da bir şeydir. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Bak bu bilinen bir <clears throat> mantık hatası. Daha doğrusu yazılım hatası. Yazılım değil oğlum şey işte. Ne diyorlar lan ona? Doğru bilinen yanlış mı, yanlış bilinen doğru mu artık orasını bilmiyorum. Bakın hiç yoktan iyi, pardon hiç çoktan iyi değil, değil onun doğrusu. Hiç çoktan iyi değil, iyidir. Bunun doğrusu bu değil. Hiç yoktan iyidir. Yoktan. Yani bu bilgiyi ya size vereceğim, ne yapacaksınız bilmiyorum ama bir gün milyona falan katarırsanız, bir soru önünüze çıkarsa bana teşekkür edeceksiniz artık.
Tabii efendim.
Anlamı da şu demek, hiç yoktan iyidir. Yani bir şeyi bulup da kaybetmek hiç bulamamaktan daha iyidir. Mesela farz-ı misal altın buldunuz, sonra kaybettiniz. O hissiyatı yaşadınız artık. Bu şey planlar kurdunuz falan filan, nasıl bir şey? Yaşadınız o hissiyatı, sonra aniden o işte altını kaybettiniz. Yani altını bulup o hissiyatı yaşamak var. Bir de bulup o hissiyatı yaşayamamak var. Tabii pişmanlık da var onun altında. Ben bilgiyi niye verdim ki? Daha çok kahrolursunuz böyle. Ya Allah. Son günüme kadar ulan zombi senin amına kadar geliyorum ulan. Az bekle lo. Oy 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 oy. Bak sesi açmamışım. Pardon. Pardon birader. Sesi aç baba, sesi aç, sesi aç amına koyarım seni, sesi aç ulan. Aç ulan sesi. Of. Oğlum aç sesi. Siz rahat duyabilin diye sesi kapatmışım, kendim duymuyorum amına koyayım. Ölecektim lan. Ölecektim kardeş. Ben yıkılmam. Ölürüm. Aç kalırım. Oğlum bu hangi edit? La o editi bulursam buraya ekleyeceğim ha. Bulamıyorum ha öyle şeyleri. Bak sesler var. Şurada ses var kardeş. Bak çevresel ses yazıyor. Tamam, bunu arttırıyorum. Çevresel ses. Size biraz çok gelecek ama neyse. Blok sesleri. Bu çok gerekli değil. O yüzden şöyle yapacağım. Blok sesi çok gerekli değil. Düşman moblar diyor. Ben bunların bana yakınlaşıp yakınlaşmadığını öğrenmek için şöyle yapacağım. Ve bu kadar iyi. Tamam, bana şu an bu kadar güzel bence. Bakayım. Şak şak diye bana böyle hasar sesi geliyor işte. Bu sayede onları şey yapabiliyorum. Yağmur yağıyor lan. He, ne oldu iskelet? Ne oldu? Şöyle böyle diyordun. Ne oldu? Yemeğim de yok. Şöyle böyle dersin tabi. Göt.
Kötü herif. Gel lan şimdi. Buraları riske atmayayım çok. Birkaç kilo erzak bırakıyorum. Olur öyle işler. Bismillah. Burada mısın? İyi. Kardeş. Kira istiyormuşlar da. Evet evet, kira kira. Pratik atarım ha bak, canım az yoksa atarım. Risk almak istemiyorum. Da kardeş. Allah senin belanı versin. Umarım yatağa koyduğum yerden çık. Sikeceğim ha. Yatağa koydum lan, orada dirilme noktası yazıyordu amına koyayım. Dirilme noktası yazıyordu. Tekrar doğma noktası yazıyordu. Yatağı oraya <laughs> koydum. Sikeceğim böyle oyunu. Yatağı ben oraya koydum kardeş. Koydum. Öldüğüm zaman zombinin beni öldürdüğü yerde doğmam lazım. Hadi efendim Minecraft açıkla bana bunu amına koyayım. Açıkla bana. Açıkla amına koyayım. Senin gibi oyunun ben var ya cibiliyetini sikeyim. Açıkla lan. Açıkla lan. Abi. Bir de ben kaç gündür diyorum ulan küfür etmeyeceğim. Sen de var ya oyunun başından beri senden bir tane arıyorum bulamadım. Geliyorsun şurada karşıma çıkıyorsun. Siktir senin de ben şerefini ve kaç. Of be. Yatağa bak, bak kardeşim, Minecraft oynayan varsa bilir. Az maz oynamışsınız bilirsiniz. Öldünüz, eğer yatağa koyup orada uyursanız ve yatak orada kalırsa o sizin doğma noktanız olur artık. Artık öldüğünüzde orada doğmaya başlarsınız. Bu cibiliyetini siktiğimin oyunu bilmiyorum. Bundan haberdar değil mi? Minecraft'ın çakmasında bile bu var. Bu özellik var. Yatak kenardaydı kardeşim. Benim hatırladığım kadarıyla kenarda yani. Bir yanlışım varsa şey söylemeyin. <laughs> Bak oğlum, kenarda yatak duruyor. Yatak kenarda duruyor kardeş. Ben öldüm de oradan dirilmem, doğmam lazım. Tekrar oradan çıkmam lazım. Bu küreği var ya, bu zombinin ben münasip bir yerlerine şey edeceğim. Çok merak monte edeceğim ben şimdi. 50 kere kaz çık kaz çık. Köprü yok, ne bileyim bir merdiven falan da yapmadım gerizekalı gibi. Sinirim bozuldu ya. Daha iki tane zombi alamıyorsun şurada. Az önceki şeyi geriye çekip izletebilseydim ya. Bu montaj bilmiyorum dedim ya. Ne anlatıyorum ben ya? Daha iki tane zombiyle baş edemiyoruz. Neymiş efendim? Ender Dragon'u Ender Ejderhasını kesecekmişiz. Ha, kesersin kardeşim. Al şey kesersin artık. Bırak Dragon'u. Abi. Kesersin kardeş. Ben niye küfür ediyorum lan? Etme kardeş. Etme gülüm. Küfür etme yav.
İntihar edesim var ya. Yemin ederim intihar edesim var. Nasıl ineceğim ben aşağı? Bana bunu söyle. Ben aşağı nasıl ineceğim de bu iki tane video 40 dakika oldu la, 1 saat sürdü. 1 saat. 1 saat. Öyle az buz da değil. Oğlum elimi öyle sert vurdum ki elim kırıldı amına. Sikeceğim ha. Elim acıdı lan. <clears throat> Olsun bir şey olmaz kardeş. Acı bizi güçlendirir. Tabi efendim. Ben niye söyledim ki, o montajı direkt koyabilirdim. Ben ne yapacaktım lan? Çöp yapsam. Ben çöp yapayım en iyisi. Taş olması lazım. Yok mu? Benim ben oyunu ağzını. Senin var ya ben. Minecraft senin ben. Deli koyun gibi kaldık orada. Güzelleniyoruz anasını satayım ya. Ver kardeş. Ya sabır. Evimizde bile rahat yok. Köpeğin sesi nereden nereye? Kardeş. Senin ben kardeş. Kaç gündür şeysizim lan ben? Kaç gündür internet sıkıntısı var burada? Bizim köyde o 3 tane inek var la. Hayır olsun. O 4 tane la. Yok 3 taneymiş. Bizim kaç gündür bu köyde internet sıkıntısı var. Ne bileyim kardeşim. Arkadaşlar da merak, bizim kardeşler de merak etmişti. Oğlum bu nerededir şimdi diye. Nerededir, ne yapıyordur? Hangi cehennemdesin bro? Gittim yanlışlıkla tahta kazmayla kazmaya başladım. Tamam boş ver. Hayır yani tahta kazmayla kazacaksan taşı niye topluyorsun kardeşim? Taşı niye topluyorsun? Taş kazma yapmak için. Aklım o kadar başımdan gitti ki şu anda. Konsantre olamıyorum doğru dürüst oyuna. <clears throat> Hayır yani kardeşim sizi bıraksınlar burada. Elinizde götünüzde bir şey yok. Ne bileyim. Elinize bir tane böyle tahta demir, demir de değil oğlum. Taş kılıç versinler. Abi bakayım o kadar zombiyi nasıl alıyorsunuz? Hayır ben Dream miyim onu? Ben Technoblade miyim? Allah rahmet eylesin. <laughs> Sabır ya sabır. Sinirim bozuldu. Harbi çok bir sinirim bozuldu. Bir oyun oynayacağım şurada. Sınırım. Dur şimdi. Kendimi tokatlayacağım. Sınırlarımı zorluyorum ha şurada. Sinirimin sınırlarını zorluyorum. Akli melekelerimi falan filan. Kardeş. Az kalmıştır ya, çok değildir değil mi?
Oğlum ben o kadar çok kazdım ki 2-3 kere şimdi ben damın üstünü inşa etmiştim şimdi. Bu kazma kırıldı. Hop. Ya Allah. Hoş bulduk, hoş bulduk. Aç kapıyı mesela. Oo, balta verdi. Helal olsun. Tamam. Öncelikle bak. Burayı komple bakın. Komple her şeyi sağlama alıyorum. Öldükten sonra sürekli gir çık yapmak istemiyorum. Her şeyi sağlam alıyorum. Bütün cacıkları falan filan filan. Şimdi buraya merdiven sistemi yapacağım hacı. Merdivenleri buraya koyacağım. Yukarı doğru gideceğim. Önce bu merdiven işini halledeceğim. Öldüğümde sürekli buradan şey yapmak istemiyorum. Şimdi nerede burası? Burası tamam. Bak bu. Yok burası. Tamam, burası. Ya Allah. Koy şurayı. Bak bak birim bile bu kadar hızlı döşeyemiyor. Bak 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 bak. Birim sana meydan okur. Oğlum gel döşe bakayım nasıl döşeyeceksin. Dinlenme istasyonu falan da koymuş olduk. Öyle düşünebilirsiniz. İnsan ol. Tamam. Sandık hala açılıyor. Sandıkta daha fazla şey varmış. Şimdi hatırladım. Yap bakalım birkaç düzine merdiven. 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 Yarrak artık yap şunu. Küfür etmeyi ben de cazip bulmuyorum ama çok pardon. Dilimiz öyle alışmış kardeşim, ne yapalım ya. Ne oluyor lan? Oğlum bence bak ben bile o kadar iyi bir YouTuber olamam. O harbi olamam. Hadi yukarı çıkartayım. Pardon, pardon. <clears throat> Erkeksin lan. Erkek adam gibi var. <clears throat> Bir şey yap. Öyle var lan. Çok pis gaza geldim. Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Toplan lan. Vay bacı. Bacıya küfür etmeyi sevmem. Vay senin ben cibiliyetine be. Oğlum öldüm ya ben 2-3 kere. Bütün eşyalarım gitmiş. Hepsi. Demir kılıcım, kalkanım, malkanım hepsi gitmiş. Umarım yanılıyorumdur. İnşallah yanılıyorumdur. O ne lan? Oğlum kendi kendine blok çıktı lan oradan. Blok çıktı oradan. Vay be, spamlı oldu. Ha oğlum, oğlum, oğlum. Bakın bak bak manzaraya bak. Sizin için bak hayatımı riske atıyorum. Bak bak. Ya Allah. Beh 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 kardeş, beh beh kardeş. Beh beh kardeş. Lan ne oluyor? Oyun sakın donma. Oğlum. Üf.
Bunun neyini çok seviyorum biliyor musunuz lan? Burada bak en sevdiğim şey. Ne diyordum? Burada çoklu demir çıkıyor. Bunlar hani size demişim ya toprağın olduğu yere dikkat bakın kuvars madenleri falan çıkabilir diye. Bak bu meyveden yiyebilirsiniz. Bu meyve ışık meyvesi neydi? Ekebilirsiniz, daha çoğaltabilirsiniz. Ben bunu yukarı ekmeye götüreceğim bir taneyi. Şuralarda gördüğünüz çakıl makıl falan var ya, onlar kuvarslı muvarslı bir şeydi hatırladığım kadarıyla. Bak iskelet ki iskelet. Oğlum ne kadar örümcek var. Abo. Orada bak orada adım kadar eminim ki orada spamları var. O kadar örümceğin gelmesinin başka bir anlamı yok. Şimdi sizin için küçük bir keşifte bulunacağım. Küçük bir keşif gezisi yapıyorum küçük bir tane sizin için. Ha, trafik balık lan. Ha, trafik balık lan. Oha şu çiçek var ya şu çiçek. O çiçeğin bir özelliği vardı galiba, hatırlamıyorum. O lan. Oğlum çıkabiliyoruz lan bundan yukarı. Lan. Kes. Evet. Pek akıllıca olmadı. Güzel güzel. Bu videoyu burada bitirelim. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.